Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an değişik bir konseptle birlikteyiz. Çünkü taşınmadan önce biliyorsunuz ki renovasyon devam ediyor. Şu an Amsterdam'daki evimizden güzel bir ev turu yapmak istedim. Hem bize anı olur hem de eğer merak ediyorsanız Amsterdam'daki evleri. Bu klasik bir Amsterdam evi değil ama olsun yine de biraz modernize bir Amsterdam evi. Şu an balkonumuzdan sesleniyorum. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben bu balkonu çok seviyorum. Şöyle arkası yemyeşil ve Amsterdam ise Bos'un her gün yürüyüş yaptığım orman. İyi biliyorsunuzdur izleyenler. O da tam bu tarafta. Şöyle göstereyim çünkü özellikle Covid zamanı e, balkonsuzluktan çok muzdarip olmuştuk. E, o sebeple bana çok iyi geldi evde böyle açık bir alanın olması ve böyle yeşile bakıyor olması. E, o yüzden kiralamadan önce özellikle balkon istiyoruz diye başlamıştık bu yola. Bu bizim Amsterdam'daki ilk evimiz. Amsterdam'da duymuşsunuzdur belki, ev bulmak kolay değil. Biraz araştırmanız gerekiyor ve bir eve bir sürü kişi e, talip olabiliyor. Arasından işte maaş bordrolarınızı veriyorsunuz, işte gelir durumunuzu beyan ediyorsunuz falan. Ev sahibi sizi seçebilir ya da seçmeyebilir. Öyle bir zorluğu var. Amsterdam'a ilk geldiğimizde ben de böyle bir kanalların yanındaki o klasik Amsterdam evlerine çok yükseliyordum. Hani keşke böyle olsa, hani kanala baksak falan. Oradan çok ev çıkmadı o sıralar ama böyle bir yeni yapılmış bir binada bir sürü ilan çıktı bir anda ve biz buraya geldiğimizde özellikle şu balkonu, şu atmosferi görünce aşık olmuştuk ve bu eve dedik işte biz teklif vermek istiyoruz demiştik ve bu ev oldu. Yaşadığım en keyifli evlerden biriydi. Ben de hepimize bir anı olsun diye bu evi sizler için çekmek istedim. Hadi gelin hep beraber içeri girelim.
Evet, burası salon. Şöyle sizi gezdireyim. Salonumuz e, mutfakla beraber, yani Amerikan mutfak stilinde. E, mutfağımız biraz küçük. Yeni evde umuyoruz ki daha büyük bir mutfağımız olacak. Ama bize bu geçirdiğimiz e, iki buçuk sene içerisinde gayet de yeterli oldu. Eşyalarımızın çoğu İstanbul'daki evimizden gelmişti. Ve bu salona çok güzel uyum sağladılar. Sanki burası için alınmış gibi cuk oturdu diyebilirim. Bu da bizi biraz şaşırtmıştı. Öncesinde sığmayacak mı diye tereddütümüz olmuştu. Ama gayet rahat olarak sığdı salonumuza. Böyle benim bir tane piyanom var. Onu böyle köşeye konumlandırdık. Şu mobilyalarımızı da İstanbul'dayken bir marangoza yaptırmıştık. Ben böyle İskandinav stilini çok seviyorum. Böyle sade, doğal ahşap renklerini. Bu e, yapıldığında daha açık bir renkti ama zamanla rengi biraz e, daha sarardı. Ben bir tık daha soğuk sarıları daha çok seviyorum. Ama diğer mobilyalarımızla da güzel uyum sağladığını düşünüyorum şu anda olsa bile. Yeni eve de büyük ihtimal bunları taşıyacağız. Bundan emin değilim sığar mı e, salona ama e, bu üniteyi taşıma ihtimalimiz var. Oldukça yeşil seviyoruz, bitki seviyoruz. Şurada bitkilerimizi görebilirsiniz. Mümkün olduğunca çok bitki koymaya çalıştık eve. Burada da bitkilerimiz var. Küçük bir ev olduğu için ancak bu kadar sığdırabildik. Umuyoruz ki yeni ev daha büyük olacağından dolayı daha çok bitki koyabiliriz. Evet. Bu mermer masayı konumlandırırken de bayağı zorlanmıştık. Çünkü herhangi bir ada mutfak olmadığı için burada çalışacak tezgah ve yemek yeme yerine ihtiyacımız vardı. Biz de bu mermer masayı böyle ada mutfak gibi konumlandırdık. Kenarında böyle şeyleri görebiliyorsunuz. İşte kahve makinesi, böyle çiçek, dekoratif şeyler. Bir tane resim koydum birazcık dekoratif olsun diye. Burada da yeni evimizle ilgili <laughs> ipuçları, fayanslar, boyalar vesaire var. Konu dışı şu an. Ben bazen buradan çalışıyorum. Bazen de birazdan göstereceğim küçük odada çalışıyorum. Ee, genelde Oğuzhan işe gittiği için bana gayet yeterli oluyor bu alan. Devam edelim. Koridorda dresuar görüyorsunuz. Yatak odası ve küçük odaya girmeden önce buradaki kullanışlı kapılardan bahsetmek istiyorum. Bir sürü kapı var. Burası ardiye, tamamen ıvır zıvır attığımız yer. Çok eşya kaldırıyor ve çok işimize yaradı. Çünkü ev normalde altmış sekiz metrekare, çok büyük değil. iki artı bir bir ev. E, bu kapılar sayesinde biz buraya sığabildik. Çünkü bu kapılarda böyle çamaşır makinesi, birinde de böyle küçük tuvalet mevcut. Tuvalet ve banyo ayrı. Şöyle göstereyim banyoyu da. Banyomuz da bu tarafta.
Evet, şimdi banyoya girelim. Burada sadece el yıkama yeri ve duş var. Duş kısmı oldukça büyük. Buradan belli oluyor mu bilmiyorum. Ama bu el yıkama kısmı o kadar büyük değil. Tuvalet diğer tarafta olduğu için bence gayet ide- idare edilebilir bir boyut. Ee, bu tuvaletle banyonun ayrı olması da açıkçası çok işimize geldi. Özellikle misafir geldiğinde e, tuvalet banyo sırası oluyor ister istemez. Ev çünkü çok büyük değil. Ama banyonun ayrı olması, özellikle burada biri dişini fırçalayabiliyorken, duş yapabiliyorken diğer kişi tuvaleti kullanabiliyor. İlk başta niye böyle diye sorgulasam da sonrasında e, çok memnun kaldım. Mutlaka iki tane ayrı odası olması böyle küçük evlerde çok işe yarıyormuş. Evet, yatak odasına giriş yapmış bulunuyoruz. Böyle göstereyim. Gardırop buraya sığmadığı için diğer küçük odaya koydum. Birazdan göstereceğim. Gayet ferah bir yatak odası. Şöyle sol tarafta dekoratif eşyalarımız var. Böyle Bali'den aldığımız çerçeveler var. Yani resimler. Şöyle. Bence bu yatak odasına çok güzel renk kattı bunlar. Böyle hasır tabaklar da aldık ve onları burada kombinledik. Burada benim oyuncak ayımı görüyorsunuz. Tatlı. Adı Hanci. Çocukluğumdan beri benimle kendisi. Ve balkon. Ee, şimdi bu binanın tasarımından dolayı bazı balkonlar salondan çıkışlı, bazı balkonlar yatak odasından. Hani bunu siz seçemiyorsunuz. Yani ne denk gelirse ya, ya da başka bir ev talep edebilirsiniz. Biz baktığımızda buraya evi gezerken bize denk gelen balkon yatak odasından çıkıyordu. Ee, ve böyle kabul ettik. Yani çok bizi rahatsız etmedi. Neden? Çünkü salondan çıkıyor olsaydı koltukların dizilimi değişecekti biraz. Şimdi biraz önce gösterdim ya, o bizim kenarı tamamen sardı o koltuklar, sanki L şeklinde. Ama orada kapı oluyor olsaydı farklı bir koltuğa geçmemiz gerekecekti. Ancak o koltuklarımız vardı zaten Erenköy'de. O yüzden e, değiştirmeden kullanabildik. Yatak odasından çıkması hani çok bir problem yaratmadı. Bir de uyanınca e, tatlı bir atmosfer oluyor. Burada uyandığımda böyle yeşile uyanabiliyorum. Öyle balkonda gezdireyim gelmişken. Şöyle küçük bir masa. Böyle bitkilerimiz var. En çok burayı özleyeceğim galiba. Duygusal anlar. En çok burayı özleyeceğimi düşünüyorum. Çünkü e, yine Instagram'dan takip edenler bilir. Böyle her gün buradan story atarım. E, her gün burada bir nefes alırım. Bana çok iyi gelir. E, ben gerçekten yeşile bakmayı çok özlemişim. Onu burada bol bol giderdim. Umarım yeni evimizde de yeşil bir bahçemiz olur.
Evet, gelelim küçük odaya. Burası hem gardırobumuzun hem de çalışma masamızın bulunduğu oda. Eğer iki kişi aynı anda evde bulunuyorsak Oğuzhan'la kesinlikle birimiz bu odadan çalışıyor. Eğer Oğuzhan yoksa ben <laughs> yemek masasını tercih ediyorum çünkü salon daha ferah. Hadi bakalım. Gardırobumuzu böyle konumlandırdık. Bu gardırobumuzu da İstanbul'dan getirdiğimiz bir gardırop. Ve bu çekyatımızı Ikea'dan almıştık. Şöyle. Bu çekyatımız tamamen misafirleri ağırlamak için aldığımız bir çekyattı. Burada e, <laughs> yatmış olan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Çünkü e, evde böyle misafire özel böyle bir odanın olması bence çok kullanışlı. Bu açılabiliyor ancak bu sığdı bu odaya. Başka çekyatlar sığmıyor çünkü alan çok dar. E, bunun böyle kafasını üstüne katlayabiliyorsunuz. Şunu da şuraya çekebiliyorsunuz. Böyle tamamen bir yatak olabiliyor. İki kişinin çok rahat sığabileceği. Ama tabii ki eşyaları koymaya çok yer olmuyor. Bavullar genelde misafirlerin bavulları falan buralarda kalıyor. O, o konuda biraz sıkışık bir oda. Ama e, normal hayatta bize yetiyor. Çünkü küçük bir çalışma masamız var böyle. Gördüğünüz gibi küçük bir kitaplığımız var. Bu şekilde. Aynı zamanda balkonu da bu odadan izleyebiliyorsunuz. Çıkışı yok. Ancak balkonda böyle görülebiliyor. Çalışırken de aslında küçük bir penceresi var, yani çok basık hissettirmiyor. Ama kimse evde yokken ben yine de salonda çalışmayı tercih ediyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ee, bizim için de güzel bir anı olacağına inanıyorum. Çünkü çok güzel anılarımız geçti. Yurt dışıyla bizi tanıştıran ilk yuva burası oldu ve çok keyifle oturduk ve bir sürü arkadaşımız da yanımıza geldi. Umarım onlar için de keyifli bir ev olmuştur. Şimdi yeni maceramız yeni evimizde devam edecek. Takipte kalın. Umarım renovasyon videolarımızı kaçırmıyorsunuzdur. Onu da buraya koyuyor olacağım. Kendinize iyi bakın.